Merhaba gençler, Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins videosundayız ve bu bölümde yeni haritayı artık tanıtacağım. Taşkale abi haritamızın adı. Şalin'ini istemiştiniz, bununla oynayacağım. Bundan sonra da abi istediğiniz karakterler gelecek. Test soruları var oyunda. Ekstra test soruları gelmiş. Onlarla da ilgili bir video hazırladım. İki tane var. Her yer böyle abi kare, müzik falan hiçbir şey yok. Sadece dediğim gibi test soruları harita, yani test haritası.
Customize your champion.
Giriyoruz böyle löpür löpür öldürmeye çalışıyoruz. Bakalım bu haritada neler yapacağız. Elimden geldiği kadar Şalin'le oynamaya çalışacağım ama beceremediğim bir karakter Şalin.
Prepare for battle.
Bunu net olarak belirteyim. İnşallah bu elde abi düzgün bir oyun çıkartırız da rezil olmayız diyorum. Ki harita zaten yeni, ilk defa görüyorum. Hep beraber sizlerle bu yeni haritanın tadına varmış oluruz. Şalin'i bir de 5 level yapmışım. Vay yavrum vay. O kadar az oynuyorum ki. Ya sevmediğim için. Artık Tyra geldiği için Şalin'in birazcık şeyi ön planlı, geri plana itildi. Tyra daha ön planda. Hemen karşıda seçmişler zaten. Tyra beni alır mı? Alır abi. Her türlü yapıştırabilir. O yüzden ben ilk başta bu Şalin'e tank almanızı, yani liman almanızı öneriyorum. Ve olabildiğince defans kalkan kasın ki ölmeyin. Hadi bebeğim. Yardıma ihtiyacım varsa destek ekibinizle iletişime geçin.
My arrows strike true, as they shall learn.
Ve yeni harita. Herkese hoş geldin diyelim. Abi haritanın dışı mışı çok iyi. Bu yeni haritada bir de Androxus ile oynayacağım kesinlikle. Böyle şeyi göreyim abi, sahayı, kuş bakışı falan göreyim.
What a treasure.
Gerçekten güzelmiş. Öyle çok kötü değil abi harita. Şu oku ben sağ tıklamada kullanmıyorum. Neden abi? Çünkü çok yavaşlatma insanlar gelmiyor. Sersemleştirmek için duvar kenarında, şöyle duvarın dibindeyken falan oldu mu çok işe yarıyor sağdaki ok.
The battle is about to begin.
Yoksa pek bir işe yaramıyor açıkçası. Oyundaki bug'lar düzelmiş millet. Elinizdeki silahlar artık otomatikman alıyor. Eskiden almıyordu. Onu düzeltmişler. Onu da belirteyim bu videoda.
3, 2, 1.
Bundan sonraki videolarda da 1-2 bölümde yine belirtmeye devam ederim.
Let the battle begin.
Oo, yeni harita şekilmiş gençler.
Come and get me.
Ready?
Ulan kimseyi vuramam.
They come for me.
Herif beni vurdu ya lan.
Ready?
Biraz öne geleydim be güzelim. Abi haritanın şu yanı çok iyi olmuş bak.
Haritanın büyüklüğü avantaj mı dezavantaj mı?
Attackers on my trail. Ready?
Abi hepsini kaçırdım ya.
But
Lan bayılttı yemin ediyorum.
you have done me a great service.
Melden Bo değil de harbiden iyi hareket yapıyor.
The gods.
Overtime.
Oğlum birbirlerine eş çıkmışlar ha.
Escort.
Aldık. Ve çok basit aldık, onu dikkat ettiyseniz. Pumpkin'i kim öldürdü ya?
Give them hell. But
Killing spree.
Abi kadın bizi görmüyor mu ya?
They come for me.
Canımın dolması gerekiyor abi. Hiç ateş etmeyeceğim. Bak orada ağacın kenarına oturdu ya.
Not yet.
careful, I fight.
That's 5 in a row.
The gods.
Hayır, şuradan bir yerden gitti lan.
Yeah, that hurts.
Oha çok iyi atıyor ya.
Attackers on my trail.
Ah canım çok düşmüştü zaten. Keşke birazcık daha bekleseydim abi.
So soon?
Sen canımı nereden gördün be kardeşim ya? İyi, Şahin'le böyle iyi oynuyorum. Takım iyi olduğu için, yoksa Şahin'le o kadar iyi oynamam gençler.
But how?
Fly on divine wing.
Hit the spot, healer.
Ready? Is this
Ah, bombasına ta nereden oturdum? Herif izliyor bak, hiç ateş etmiyor ha. Yemin ediyorum var ya, sektirerek iyi attın ha.
so soon?
Vallahi sektirerek süper attı. Kuru nasıl olacağım, bir de limanı geliştiremedim. Koş bebeğim. Atın gücünü göster bize.
15 seconds remaining.
Vallahi ortaya alabilmek için uğraşmıyorum çünkü çok rahat ilerliyoruz.
10,
Give your king a big hug.
6, 5, 4,
Hayır be. Önceden Q'ya bassam ama alırdım ha. Kafa kafaya o yüzden girdim.
Give your king a big hug.
İtme başarısız.
Enemy killing spree.
1-1 kaldık gençler. 1-1. Olmaz böyle bir şey. Herifleri 2-3 kere iyi sersemleştirdim ama. Duvar kenarına şans eseri geldiler. Oo, Makua aynı benim Makua'la. Ama gözleri mavi değil. Gözleri de mavi yapacak. Benim Makua bak aynen böyle gözüküyor. Bir tane arkadaşınız Makua istemişti. O aklımda gençler. Yarın gelecek videosu. Test serverlarını denedim hem de onunla. Bayağı eğlenceli görürüz.
Point spawning in 15 seconds.
Değişiklik bir nevi. Abi yeni haritaya şöyle bir daha bakalım doya doya değil mi ya? Şu dışına mışına. Vallahi ya güzel yapmışlar bak. Böyle haritalar 2-3 tane olsa yemin ediyorum oyunun tadı çıkar zaten.
4,
Hiçbir sıkıntı olmaz.
We ride with wind at our backs. Enemies on the point.
My face.
They come for me.
Daha ne yapayım kardeşim? Buradan biri gelecek ama nerede?
The gods protect.
I can't.
Incoming!
Aa! Önüne geçti, kurtardı yemin ediyorum var ya adamı. Direkt bak önüne geçti, geçmese iki kere ona saplıyordum. Çakal bir de bomba atıyor. Yine de ele geçirdik. <laughs>
Give them hell!
O ne lan? Makua'nın gülüşünü duydunuz mu? Canavar lan. Helal be. O nasıl sersemleştirilmedi orada, ben ona şaşırdım.
But
Bu adam sanki oyunu satıyor ya.
Attackers on my trail.
Makua'yı vurun orada. Abi harita yalnız iyi ha. Son dakikamı alacağım.
the gods.
Tam bak sağ tıklamayı aldım. Herifi sabitleyecektim. Ultiyi de kullanmadık ha.
Not yet.
Abicim sen niye arkadan dolanırsın ki? Ha, az kalsın ölüyordum, kaçtım. <laughs> Güzel oyun, güzel güzel. Yemin ediyorum güzel. Abi marifetli elin almayacağım. Marifetli el bakayım buna desteği oluyor muydu ya? 1 2 3 4. 1 2 3 4. Hızlı nasıl sayıyorum Allah bilir. Marifetli el. 1 2 3. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Sanki pek desteği olmuyor gibi ya.
Point spawning in 15 seconds.
Neyse abi. Vurunca can yükseltmeyi alaydım keşke ölümlerde. 300-300 canım artardı. Ultiyi şimdi kullanacağım abi. Canım sıkıldığı için ultiyi kullanacağım. Yemin ediyorum adamlar bir değişik oynuyor karşı taraf.
1.
Level'ları da bayağı yüksekti halbuki. İki tane 35 level falan vardı yani. Boru değildi. Al abi, canım sıkıldı diye atıyorum.
Your sight fails.
İyi çıkmışsın lan oraya. Var ya çakal ya. Gitmiş oraya güzel pusmuş. Dur gidip biz de haritanın diğer yerlerini keşfedelim. Ne oluyor lan?
Glory has found me.
Güzelmiş ha bak burası da. Biz haritaya bakıyoruz.
Was this conflict really necessary?
Victory.
Oyunda ne bitti ne oldu abi anlamadım. Birazcık değişikti. Androxus en iyi oynamış.
Awesome! Awesome! You are inspiring.
Vallahi iyi oynamış ha. Androxus'la ben de
Victory.
Was over before.
oynayacağım abi. Bu haritada Androxus'un tadı çıkar. Shaolin'de oynamış oldum abi. En iyi hasarı ben vermişim. En iyi çoklu katletmeyi almışım. Oha lan. Vay anasını ha. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Oo, herif 34 tane öldürmüş ya. Yemin ediyorum kill kralı olmuş. Hadi tekrar oynayalım. Gençler bu arada gündelikte girdiğiniz zaman bazen bulamayabiliyorsunuz. Ben özelden giriyorum. Adamlar zaten genellikle kuruyor. Ama 6'ya 6 demiş bu. 10'a 10 olması lazım. 10 olmasına dikkat edin. Biri 10 falan oluyor. Şu anda hepsi tıkalı. Bir şura katılmam lazım. Bu şifreli. Şifreyle girebiliyoruz. Abi 3 oldum herhalde. Aynen giriyorlar yavaştan. Sağ tarafa ben geçeyim. Daha mantıklı olur. Ya da sol taraf iyiydi.
Bu 4 level var ya, oyunu bir satarsa efsane olur ha. Şeyde çok iyi oynuyorum çünkü. Ana çıktı lan 4 level. Püh. 4 level olsa çok iyiydi. Yani o yüzden özel oyunlarda girerseniz istediğiniz haritada oynarsınız. Yeni harita çıktığı için şu an herkes o bölge seçiminde bir nevi. Ben de Türkler diye açtım ama kimse girmedi abi. Bakın size şans sundum halbuki. Ama herhalde şeyden dolayı giremedik. Nasıl diyeyim? Çok kalabalık server. Öyle boru değil yani.
Select your champion.
Allah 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 Allah. Oh, seçtim. Unuttum yemin ediyorum ha, sohbete dalayım derken. Bu aralar var ya, bu kulak acayip kulağımı kaşındırmaya başladı. Efsaneler. Androxus ile bu haritada uçarım abi. Hem de havadan kuş bakışı biraz görüntülerine bakarız haritanın. Hadi koçum. Taş kaledeyiz. Abi şeyi var ya, düzeltemiyorlar var ya.
Customize your champion.
Bizim şu Türkçedeki şey harfi sıkıntı oluyor bayağı bir İngilizce çevirirken filan. Lobide bir şey yazdılar. Aa, ne dediler ya? Ne oldu? Karşı tarafın oyuncusu seçemedi. Vay kafasız vay. Lan ben niye burada tek kaldım? Gelsenize. <laughs> Yeni bir kadroyla yeni bir seriyle abi şu an oyundayız. Hadi başla. 3, 4, 5, 6'lı mı oynuyoruz? Allah Allah. Yo 5'e 5 tamam.
Choose your champion.
Aa, bu ne böyle karşılıklı rekabetçi mod girmişiz. Oha. Efsane ha. Bu bölümde rekabetçiyle oynamak çok efsane olur. İnşallah yenilmeyiz. Yalnız Androx'u alabilirler abi, hiç belli olmaz.
Your turn to pick.
Al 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 al. Kitle kitle kitle. Oh.
Customize your champion.
<laughs> Ya ikinci iki şansıma yemin ediyorum var ya, ikinci bana verdi. Androx'u hemen kilitledim. Taş kaledeyiz gençler Allah'tan. Lobiye dur bakayım, bir şey yazmışlar. Real really koza. Heh, hadi hadi. Abi herifler yemin ediyorum yavaş ya. En son dakika seçiyorlar ya, bayılıyor. Abi Androx ile Ying'i gideceğim arkadan bir kere her türlü tak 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 patlatacağım. Uzaktan da vurabilirim onu, hiç problem değil. Oo, Tyra geldi. Tyra'ya bir Q çekerim ki. <laughs> Bütün mermilerini depolarım yemin ediyorum. O da komedi olur. Bomb King. Grover mükemmel. Bir tane de tank.
Abi tank gelmeli. Karşı tarafa bir tane Fernando'su var. Bizde tank yok. O kötü olacak. Ruckus alırlarsa çok büyük tehlike bak. Berik de aynı şekilde. Ruckus ya da Berik alırlarsa tehlikeye gireceğiz. İnşallah almazlar o tip bir şey. Abi yine mi karakter seçmeniz? Bir kere daha bu ekranı yaşamak istemiyorum. Ruckus geldi. İnanılmaz. Ruckus gelirse kötü demiştim abi. Ve Tyra ile Victor ikisi de atakır. Abi böyle bir şey yok. İkisi de hızlı silah çekenler. Bunlar var ya bizi havada karada alabilirler. Hiç belli olmaz. Ne aldın lan? Oh be, Mako almış. Allah'a şükür. Mako almasa çok zorlandık. Gerçekten problem olurdu. Rekabetçi modda. Abi bu kenar nasıl mavi oluyor? Bu kenar nasıl mor oluyor derseniz ilk yendiğiniz maçta mavi olur. Gitgide. La yürü git. Androxus ile değiştirecekmiş. <laughs> Daha yeni Şahin'le oynadım. Vallahi oynamam. La gönderip gönderip durma, seçmeseydin o zaman o karakteri. Bak ya psikopat olan ya. Sen gönder hacı, ben her gönderdiğimde reddet derim.
Prepare for battle.
Madem abi oynamayacaksın o karakteri seçmeyeceksin. Bu kadar basit yani. Şahin'le iyi değilsen almayacaksın. Bu kadar basit. Ne oldu? Abi bugün oyun var ya, oyunun yeni Taşkale haritası çıktığından beri server'ı bir cort yani. Bu sefer benim bilgisayardan diyeceğim de imkansız abi ya benim internetimden. Bakalım bir telefonun interneti falan çekiyor valla. Yok artık abi ya. Bu ne? Üçüncü girişimiz ya. Bak ayıp etmişsiniz ha. Bu nedir ya? Oyun başlıyor diyor hala. İtalyanlar var ya, İtalyanlar başımıza bela. Heh başladı ya. Bir an çıktık zannettim ha. Üçüncü kere, eğer ikinci kere de atsaydı oha diyordum yani, resmen bittiydi. Şahin'i inşallah iyi oynarsın, yemin ediyorum var ya, büyük ihtimal çok kötü oynuyor, Androxus'u bana ver dedi. Karşının rakısı da benimle bir seviye şey aynı yani. Mor çerçevesi var. Mor çerçeveyi abi bir videoda sadece mor çerçeveyi nasıl mavi çerçeveye çeviririz diye oynayacağım. Sürekli o karakterle oynamam gerekiyor. Yaklaşık bir saat falan sürebilir. Ve hiç sıkılmadan izleyeceğiniz karakter Androxus olacağı için abi büyük ihtimalle oyunla onunla oynarım. Hem de puanlarını görürüz aslında. Şeyden de gözüküyor. Karakterlere girdiğim zaman orada da gözüküyor. Bir üst rütbeye atlama yeri. Ona da bakarız, hem eğlenceli olur.
Bir kişi kaldı. Rakıs. İnşallah Rakıs'ın interneti kötüdür de abi yavaş yavaş giremez bizim oyuna. Ya şu oyuna girsin de oyunda yavaş hareket eder. Haritanın genel teması benim hoşuma gitti ya. Vallahi güzel yapmışlar. İmkan iyi diye. İyi neydi la o? Yanlış da söylemeyeyim. Hakkını yemeyelim adamların kısacasına. Ulan Rakıs yüzünden biz giremedik ha. Herhalde interneti 3 megabit'e düştü. İtalyanlar bile sıkıntı yaşıyor yemin ediyorum. Acaba girenlerin hepsi de İtalyan mıydı? Evet geldik. Sonunda ya, kaç dakika oldu yemin ediyorum var ya. Hop hemen alıştırmalar. Evet tahmin ettiğim gibi üste çıkamıyoruz. Bakayım haritada yüzeysellik mi var? Yok yine bir işteyse oralara birazcık bir şeyler yapmışlar abi. O kadar da yüzeysel yapmamışlar.
The battle is about to begin.
Abi şimdi ben var ya sol taraftan böyle arkadan dolanacağım. Tayra ile şeyi hemen yiyeceğim. Bir kere kafalarına şöyle iki kere sıkacağım. Ondan sonra tak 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 vuracağım. Bu arada bakın nasıl rastgele sıkıyor. Onu görmüş olursunuz. Şöyle. Ama yakından abi kaçış olmaz.
5, 4, 3, 2, 1. And so it begins.
Şu taraftan gidelim hem de görmüş olursunuz. Evet abi. Otomatikman içine girmiş oluruz bir nevi haritanın.
Enemy has drawn first blood.
Abi herifler iyi geldi ha. Bizim adam ne yapıyor la ta karşı taraflarda? Oğlum var ya karşı tarafta tank mak var ya.
Stop the payload.
Allah Allah benden bir sıkıntı var. Ölüyordum lan az kalsın.
No.
The gods.
Abi herifi var ya.
Enemy double kill.
Kaçmam da kalmadı ya abi. Kaldım orada, güçsüz olmuşuz.
Killing.
Tankımız sıkıntı. Makua'yı çok kolay yiyorlar abi. Lan rekabetçi modda yenileceğiz ya. Vallahi billahi. Hızlıca ortadan gideyim de Ying'i öldüreyim bari. Karşında bir tane healer'ı var arkadaş. Nasıl bu kadar güçlü oluyorlar? Tyra'nın attığı alev silahı da herhalde yararlı oluyor. Vallahi olabildiğince çevreden gidiyorum ama gerçekten destek olamıyorum adamlara. Ön taraftan gidip Q basayım bari.
Point spawning in 15 seconds.
Silah kurşunları bak en üste kadar gidiyor ama bizi göndermiyor o kadar fazla yukarı. O sıkıntı.
5, 4, 3, 2.
Abi moralim bozuldu ya. Sağ üstten gidip o bölgeye mi girsem ki acaba?
Hold them
Abi ben ne yaparsam yapayım var ya bunlar bizi öldürür ha.
Time to take charge.
Wind,
Abi canıma bak, 95 canla kurtuldum ya.
Overtime.
Yok abi imkansız var ya bunlar.
Stop the payload.
Ne oldu? Oyundan Avel'in biri çıktı, yeter ya arkadaş var ya bunlar var ya öyle bir saçma ki. 2 kişi mi 3 kişi mi çıktı oyundan ya? Bu ne böyle, herif oyunu kapattı bildiğin. Aa serverlar çöktü. Çoğu gitmiş. Serverlar çöktü gençler. Evet abi bu videoyu da burada sonlandıralım. Daha yeni olduğu için demek ki bak hatta gelip gelip gidiyor. Serverlarda bir sıkıntı var. Üstten de dolmayı görmüşsünüzdür. Büyük ihtimal bir sıkıntı var abi. Evet bak bak serverlar gitgide çöküyor. Neyse. Bu videoyu daha burada sonlandıralım. Daha server çöktüğü için bundan sonraki videolarımda artık yeni haritayı daha önceden göstertirim. Ama dediğim gibi sadece bir karakterle sürekli onunla oynayarak abi rekabetçi modda en üst seviyeye doğru gitmeyi deneyeceğim. Bakalım neler yapacağız. Başka videolarla yine karşınızda olacağım. Hey hey, daha eğlence bitmedi. Hemen kanalımın sayfasına giderek abone ol butonuna tıklayabilirsin ve bu eğlenceye sen de katılabilirsin.
Abone olduktan sonra yanındaki çan işaretine bastığında bu kanalla ilgili tüm bilgilendirmeleri sen eğer istiyorsan buna tıklayarak kaydet dersen videolarımı ilk önce sen göreceksin ve sen beğenebileceksin. Hafta içleri 3 tane video koyuyorum günlük olarak. Hafta sonları toplamda 5 video koyduğum için baya bir eğlenceye açık kanal olduğumuzu garantilemiş oluyoruz. Hadi daha ne bekliyorsun? Sen de aramıza katılabilirsin.